Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Geylani. Bugün sizlerle birlikte TikTok videolarını izleyeceğiz. TikTok videolarında hayaller vs hayatları izleyeceğiz gençler. Umarım videomuzu şimdiden beğenmişsinizdir. Altta bulunan like tuşuyla beğenmişsinizdir ve kanalımıza hala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın. Bu videolarımız fazla izlenmiyor aslında. Biz de yani çekelim dedik, yani ya tutarsa ya tutarsa diyoruz ve çekiyoruz gençler. Evet, şimdi videomuza başlayalım. Videomuzu başlattık. Şimdi inşallah videonun yüzünden telif yemeyiz. Evet, hayaller vs hayatlar. Hayaller GTA 5, hayatlar. Hayatlar Counter. Kablolu kulaklık. Bu kablolu kulaklıklardan neler çektik. O kablosunu düğümlenene kadar. Bak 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 işte düğümlendi. Çözene kadar saatler, yıllar, aylar geçiyor. Evet, kumbara. Gençler şimdi ben videolara yetişemiyorum. Çok hızlı olduğu için yani videolara konuşmaya yetişemiyorum, yorumlamaya yetişemiyorum ama bu saatten sonra yorumlamaya başlayacağım. Yani 11 Pro, hayatlar ise S4 galiba, ya S3 ya S4. Evet, hayaller AirPods, hayatlar kablolu kulaklık. Evet. Hayaller PlayStation 4, hayatlar PlayStation 3. Bu kol aynısı bende var bu arada. Evet, hayaller AirPods, hayatlar kablolu kulaklık. Hayaldeki ayakkabıya bak. Hayatındakine bak bir de. 8 Plus bu da galiba. Ya 7 Plus ya 8 Plus. Evet. <laughs> Mikrofona bak. Bu ne biçim kulaklık oğlum? İlk defa görüyorum. Ne biçim kulaklık eski kutuda. Evet, Faber-Castell kalem ve bir de Fatih. Bu Fatih galiba. <laughs> Fatih kalemler var ya. Bu ne bilmiyorum. Bunda da kalemleri gösteriyor galiba. Uç. <laughs> Diğer ucu gördünüz mü? Evet, burada iPad var. Bu tablet mi oğlum? Tabletle neyi karıştırıyorlar? Çok eski bir telefon o da. Evet, kramponlar biri Nike, biri bilinmeyen tür. Bu kalemin markası ne? Bilmiyorum. Markasız bir kalem. Hayaller PlayStation 4, hayatlar yine PlayStation 3. Hayaller, bu ne biçim telefon? Asıl bu ne biçim telefon? O ne biçim kulaklık oğlum? Bu ne biçim video? O ne biçim kulaklık lan? İlk defa görüyorum. Neyse, burada klavyeler ve fareler, bilgisayar ekipmanlarını gösteriyor bunları da kısacası. Evet, hoparlöre bak. Oy, bas sistemi lan. Bir de diyelim. 11 Pro Max ve diğeri Duos. J2 Duos galiba o.
Burada iPods ve yine kablolu kulaklık. Bu ne? Biri kablosuz. Kablosuz şarjı, diğeri de kablo. <laughs> Oğlum dur dur, bu ne lan? Hayalleri iPhone 11 Pro Max. Hayatına bakın bir de. Hayatlarda <laughs> mendil, peçete. Evet, PES 2020 hayaller, hayat. Oğlum bu da yine de güzel. Hayalindeki televizyon, hayatındaki <laughs> televizyon. Evet, hayaller ve hayatlar. Oy ne biçim bir kol lan bu. PlayStation 4'ün altın kaplamalı. Kaplama mı yoksa normal şey mi bilmiyorum. Neyse oraları boş ver. Hayalleri, hayatlar. Oha bu ne biçim oğlum. Xbox'ın diyeceğim de Xbox'ın bu kadar kalitesiz yani <laughs> şey olamaz. Bu kardeş galiba daha şey. Evet öbür. Oha çok eski lan bu. Evet, hayalindeki Adidas, hayatındaki <laughs> terlik. Evet, hayalinde iPhone 11, hayatında Samsung telefon. Hayaller, hayatlar. Hayalindeki oyun, hayatın... Oğlum aynısı değil mi? Hı, müzik şeyini karıştırmış o da. Evet, hayalindeki saat, hayatındaki saat. Bu da hayalindeki Nike ayakkabı, hayatındaki. <laughs> Evet, hayalindeki iPhone 11 Pro Max, hayatındaki de 5 galiba, 5S ya. 5 galiba, evet, iPhone 5. iPod, AirPods ve oha bak iyi olur saat. Ve sen bu videoya like atarsan, beni çok mutlu edersin. Ve videomuzu paylaşırsan yine de beni çok mutlu edersin. Ve sen bu videoyu beğenmeyeceksin ve paylaşmayacaksın. Evet. Yürütelim, devam ettirelim. Asus bilgisayar. Ona da razıyız lan biz. Evet, adam o <laughs> kadar şey ki bilgisayardan bakıyor. Hayalinde bilgisayardan bakıyor. Hayatında da normal. Evet, hayalindeki AirPods, hayatındaki kablolu kulaklık. Ne biçim saat bu lan? Neyse. Hayatındaki saat nasıl? O da iyi. Hayalinde iPhone 6s galiba. Nokia 230. <laughs> Hayatlar. Bu arada o Nokia telefonlar da çok ama çok böyle sağlam sağlamlar yani. Bu yeni telefonlar elinden pat diye düşürdün mü direkt gidiyor. Ekran falan her şey kırılıyor. Evet, hayalindeki PlayStation 4.
Hayatında. <laughs> Oğlum o ne biçim bir konsol? Bu ne biçim konsol lan? Sega'nın. İlk defa görüyorum ben böyle bir kol yani. Hayalindeki ayakkabı, hayatındakine bakalım. <laughs> Hayatındaki, evet. Hayalinde Samsung, ne bu bilmiyoruz. Samsung telefon işte. Hayatındaki <laughs> Samsung. Evet, hayalindeki bu kulaklık galiba, ismini pek hatırlamıyorum da. Hayaller, hayatlar. Hayalindeki laptop, hayatındaki laptop Lenovo. Çok eski lan o. Evet, hayalindeki iPad. Evet. <laughs> Kulaklığın şeyi şey çıkmıştı. Görmüşsünüzdür. Ben niye konuşamıyorum bugün? Neyse, 11 Pro Max'e bakıyoruz. 11 Pro Max hayalleri, <laughs> hayatlar, kalem. Evet, hayaller şimdi hayalleri söylemeden hayatlara geçti direkt. Hayatlar DVD, hayaller PlayStation 4. Hayalinde Fortnite, hayatında GTA 5. Oğlum GTA 5 daha iyi, salak mısın? Neyse. Hayalinde LG bir kumanda televizyon. Hayatında da DVD'nin televizyon kumandası. Evet, hayalindeki kız bu da galiba, evet. Hayalindeki kız. <laughs> Hayatındaki. Evet. Hayalinde yine hayatında. Oğlum hep aynı. <laughs> Hadi yeri güzeldi. Evet, 11 Pro Max hayatında da LG 3 galiba. LG 4. Biz bu videoya neden yani niye telefon markaları diye yağdırdık? Şimdi hepsi bize telif atarsa var ya bir de. Evet, hayalindeki CSGO galiba. Hayatında da ne o? Ben ondan bir şey anlamadım. Hayalindeki ayakkabı, hayatındaki terlik. Evet, hayalinde Xbox, hayatında PlayStation 3. Hayalinde Xbox, yine hayatında PlayStation 3 diyor. Hayalinde iPhone 6s galiba ya da 7. Hayatında da Samsung telefon. Evet. Bu ne? Ya, adını unuttum. Okullar kapandı gitti. Adını unuttum artık ha. Evet, bisiklette geçtik. <laughs> Hayatındaki bisiklete bak. Şeyi yok. Koltuğu yok bisikletin. De jacuzzi'li makuzili bir ev. Hayatında. <laughs> Evet, hayalindeki çamaşır makine. Mesela hayatındakine bakalım. Hayalinde Casper bir laptop, hayatındaki <laughs> hayatındaki laptopa bakın ya. Neyse. Hayalinde aynası bende var. Bak aynısı var. Aynısı. Yani aynısı değil de o, yani bir benzeri var. Hayalinde o, hayatında bakalım ne?
Hayatında evet. Hayalindeki çanta, hayatındaki çantaya bakalım. <laughs> Evet, hayalinde yine bir iPad. Bugün iPhone'lar, Apple şeyi yaptık bugün. Apple reklamı yaptık. İnşallah Apple bize telif atmaz. Bakalım. Hayırlısı olsun. Sıradan bir tablet. Burada da iPhone 6s ya da 7. <laughs> Hayatında da yumurtalık vardı. Hayalindeki fare ve hayatındaki aynısı, yemin ediyorum aynısı var bende. Neyse, bunu da ileri getirelim. Hayalindeki oyuncak araba. Hayatındaki oyuncak araba. Yine hayalindeki oyuncak araba. Yine <laughs> hayatındaki şey. Kırık dökük bir hayatındaki kırık dökük araba. Hayatındaki. <laughs> Evet, son videomuz galiba bu. Hayalinde PlayStation 4, hayatında. <laughs> Oğlum bu ne biçim kollar lan? İlk defa bugün yani hayatımda görmediğim kolları bu videoda gördüm. Bilmiyorum, ilginç bir kollar vardı. Hayalinde Call of Duty 3, yani bilmiyorum Call of Duty'nin hangi serisi bilmiyorum. Hayatında PlayStation 4 şeyi. Evet, hayatında Jenga <laughs> telefon. Evet, hayalindeki kılıf, hayatındaki kılıf. Evet, hayatında 200 euro, 200 neydi bu? Bilmiyorum. Hayatındaki de şu. Evet gençler, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadar da kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle videonun gelmesi için artı 50 like'ı vermeyi unutmayın. <laughs> Yani vermeyi ne? Artı 50 like atmayı unutmayın. Ama 50 like'ı kesin bir geçsek ikinci bölümü gelecek. Vallahi bak, 50 like'ı geçsin, ikinci bölümü gelecek. Hala kanalımıza abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri sevdiğimi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.